Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin üstün özellikleri dördüncü bölüm. Zorluklar ve baskılar Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerini yıldırmayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri kendilerine yapılabilecek baskılara karşı korkusuz olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve talebelerine münafıklardan, inkarcılar ve ehli dalaletten çok şiddetli baskılar gelecek, işkencelerle ve iftiralarla karşılaşacaklar. Fakat asla yılmayacaklar ve yenilmeyeceklerdir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam elini yardımcılarının omzuyla göğsü arasına sürecek, böylece onlar haklarında alınacak hiçbir hükümden çekinmeyecekler, hiçbir karar onlara zor gelmeyecek. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin aleyhlerinde mahkeme hükümlerinin de çıkabileceğine işaret edilmektedir. Ancak onlar aleyhlerine çıkabilecek kararlardan etkilenmeyecek ve Allah rızası için yaptıkları ilmi çalışmalarda şevklerinde hiçbir eksilme olmayacaktır.
Onun Mehdi'nin kumandanları insanların en hayırlısıdır diyor Peygamberimiz El Kavlül Muhtasar'da. Onlar Allah yolunda hiçbir kınayanın kınamasından, dedikodusundan korkmayan İslam ahalisi. Süneni İbn-i Mace Sahih Hadis kitabı onuncu cilt iki yüz elli dokuzuncu sayfa. Kınama, dedikodu mesela televizyonlarda, radyolarda, gazetelerde aleyhlerinde hakaretler, iftiralar olmadık yazılar çıkacak. Mehdi ve talebeleri hakkında. Etkilenecekler mi? Asla. Muhatap dahi olmazlar. Ne diyor Peygamberimiz? Onlar Allah yolunda hiçbir kınayanın kınamasından, dedikodusundan korkmayan İslam ahalisidir.
Maşallah.
Böyle yiğitler maşallah. Resulullah buyurdu ki ümmetimden bir cemaat Allah'ın emri tahakkuk edinceye kadar batıla galebe çalarak hak üzere devam edecek. Ve onları yardımcısız bırakanlar onlara zarar veremeyeceklerdir. Sünen-i Tirmizi dördüncü cilt doksan birinci sayfa. Demek ki onları yardımcısız bırakmak isteyenler de olacak. Ne yapacak adam? Çıkacak, diyecek ki sakın onlarla görüşmeyin. İşte gazeteler onlarla ilgili yazı yazmasın. Alimler görüşmesin diyen böyle azılı yobazlar, aşağılık mahluklar çıkacak. Mehdi'ye karşı mücadele veren. Yalnız bırakmaya çalışacaklar. Ama zarar verebilecekler mi? Veremeyecekler. Kendilerini Resul rüsva edecekler. Bunu kim söylüyor? Resulullah söylüyor. Sahih hadis kitabında. Sünen-i Tirmizi'de.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri çok yiğit ve cesur olacaklardır. İmam-ı Zaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri arslanlardan daha cesur ve mızraktan da daha keskin olacaklar. Onların, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin kalpleri çelikten daha güçlü olacaktır. Onların her biri kırk güçlü adama eşit olacaklardır.